E, merhaba, bugün iki yüz litrelik ilaçlama makinesinin e, öncelikle çalıştırmasını ve daha sonra kullanımını göstereceğim. E, burada bir elektrik düğmemiz var. On off düğmesi. Öncelikle makineyi çalıştırmadan önce bunu on konumuna açıyoruz ve elektriği aktif hale getiriyoruz. Daha sonra burada jikle ve benzin mandallarımız var. Alttaki benzin mandalını sağ tarafa, üstteki jikleyi çalıştırmadan önce sol tarafa alıyoruz. Burada bir gaz tetiğimiz var. Çalıştırmadan önce bunu orta seviyenin biraz daha üstüne alıyoruz. Makinemizde yağlı hava filtresi kullanılmaktadır. Buraya herhangi bir yağ koyarak motora kirli havanın gitmesini engelleyebilirsiniz. Daha sonra makinemizin pompası bu alanda. Makinemize pompasına yağ koyarken yirmi elli, motorumuza yağ koyarken yirmi elli yağ koymayı lütfen ihmal etmeyin. Pompanın konumu bu şekilde aşağı konumda olması gerekiyor. Benzin olarak da normal kurşunsuz saf benzin kullanabilirsiniz. Kullanmanız gerekiyor daha doğrusu. Çalıştırıyoruz makineyi. Benzin sağ konumda, jikle sol konumda. İpi çekiyorum. Çalıştıktan sonra jikleyi kapatıyorum. Gaza istediğim ayarı aldım. Buradan tabancaya gelecek vanayı ve makinemizin özelliği olan geri dönüş vanasını açıyorum ve tabancamız aktif halde. Tabancanın altından da ilaç atış şeklini değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde teşekkür ederim.